Herkese merhabalar. Seydişehir'in değerlerini hatırlatmaya ve tanıtmaya çalıştığım, gelecek nesillere aktarmaya çalıştığım çalışmamda yaşayan bir ismi sizlere hatırlatmaya çalışacağım. Faik Arslan. Sanatçı kişiliği, karakteri, mütevaziliği, entelektüel kişiliği, kültürlü bir insan olması, bütün bunlarla birlikte komplike bir e, model gençlere Faik abi. E, dolayısıyla onu yaşarken hatırlatmanın ve tanıtmanın, tarihe aksettirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum Faik abiye. Faik abi, Faik Arslan, Kumluca köyünden. Kardeşlerin hepsi farklı enstrümanlar çalabiliyorlar. Faik abi de öyle. Saz, gitar, bağlama, gitar, ud. Sesi de çok mükemmel. Bütün hepsini birleştirmiş. Başında da söylediğim gibi komplike, komplike bir insan olmuş. Benim de idolümdür Faik abi.
Duydum ki beni şimdi vefasız
Evet. Seydişehir'de düğünler daha çok mahalli sanatçıların kurduğu çalgı ekibi tarafından yapılır. Eskiden bu çok daha coşkulu yapılırdı. Şimdilerde farklı yöntemlerle düğünler yapılıyor, farklı şekillerle. Ee, bu coşku sanırım eskisi, eskisi kadar değil. Seydişehir'de çalgılı düğün olarak ifade edilen ve genelde cümbüş, ud, bağlama, darbuka, davul, zurna, def, ses sanatçıları ve köçeklerden oluşan ekipler düğünlerin vazgeçilmeziydi. Kenar köylerden, kenar mahallelerden davetler çağrılır. Üç gün aşağı yukarı, üç gün sürerdi bu düğün. Bir dönem ise Mevlüt'le yapılan düğünler artmaya başladı. Yerel halkın düğün salonlarında yapılan ve balolu düğün olarak ifade ettikleri orkestra eşliğinde yapılan düğünler ise daha geç tarihlerde yapılmaya başlandı.
Çalgılı e, ve mevlitli düğünler hala yapılmakla birlikte orkestra eşliğinde düğünlerin öncülüğünü aynı zamanda Seydişehir Belediyesi'nde tahakkuk şefliği görevini yürüten sevgili Faik Arslan yaptı. Yani ilk öncüsü oydu gitarlı, orkestralı düğünlerin, balolu düğünlerin ilk ismiydi aşağı yukarı. yetmişli yıllarda Seydişehir'de gitar çalmak e, çok kabul gören bir şey değildi. E, yani bir cesaretti bu gerçekten ama içindeki o cevheri çıkaran Faik Arslan bunu başardı. bin dokuz yüz yetmiş birde aldığı gitarla Et Alüminyum testlerinde çalışan Yahya Demir'den aldığı ve kurs sonrası aynı yıl Mehmet Güray'ın, o da e, aynı şekilde bir sanatçı, Udi ses sanatçısı, uzun süre e, Seydişehir Musiki Cemiyeti'nin şefliğini yaptı. Aynı zamanda solistlik yaptı. Mehmet Güray, onun solist olduğu, Ceyhun Demir'in solo gitar, İsmet Görür'ün baterist, kendisinin de bas gitarist olduğu orkestra grubunu kurdu Faik Arslan. İlk konserini alüminyum testlerinin temelinin atıldığı gün, yani bin dokuz yüz altmış yedi olan dördüncü yılında beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir Pazar günü Sebze Pazarı'nda verdiler. Solist Mehmet Güray tahsili sebebiyle, gruptan ayrılması sebebiyle diğer arkadaşlarıyla bir eğlence mekanında uzun süre e, çaldıktan sonra baş gitaristliğini yaptığı ünlü sanatçı Ersin Üner'in babası Güngör, Güngör Üner'in orkta biliyorsunuz Güngör abi de Faik abiyle birlikte çalıştı. Güngör Üner'in e, Ceyhun Demirçelik'in solo gitarda, Mehmet Doğan Tekin'in bas gitaristini yaptığı Grup Set Orkestrası'nı kurdular. Orkestranın isim babası ise rahmetli Mevlüt Bulut. Allah rahmet eylesin. Seydişehir'de yapılan balolu düğünlerin hemen hemen hepsinde sanatçı Faik Arslan ve Güngör Üner'i görmek mümkündü. Güngör abi daha erken bıraktı ama Faik Arslan sanatını bugünlerde sosyal medya aracılığıyla milletimizden esirgemiyor, Seydişehir'den esirgemiyor. Zaman zaman bizlere sesini ve sazını gönderiyor inşallah.
Ramazan Coşkun, Harun Güney, Cemal Güney, Sami Çelik, Mehmet Bakırcı, Ersan Güney, şey pardon, Ersay Üner, Dursun Koçyiğit, Cahit Şanlı, Ramazan Bükücü gibi orkestra düğünlerin yükünü çeken sanatçıların hepsi, hepsi ilk sahne deneyimlerini Faik Arslan'ın yanında yaptılar. bin dokuz yüz yetmiş bir iki bin on bir yılları arasında kırk yıl Grup Set ismiyle sadece düğünlerde değil, Seydişehir'e çeşitli alanlarda da hizmet ettiler. Birçok sosyal projenin de en önemli ögelerinden olan üç Mart bin dokuz yüz kırk altı Kumluca Bağra doğumlu altı erkek kardeşin en büyüğü Faik Arslan ve arkadaşları okulların tadilat ve diğer ihtiyaçları için düzenlenen programlarda kız meslek lisesi defilelerinde, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramlarında, beş Ağustos Ekonomik ve Kalkınma Bayramlarında ücretsiz görev alarak bu alanda Seydişehir kültürüne önemli katkı sağlamışlardır. Evet, Seydişehir'in yazılı bir e, folkloru yok. Dolayısıyla sizlere Faik abi tanıtmak benim için bir mutluluktu. Onu, onun sesinden biraz da faydalanalım istiyorum.
Gider, yalamış gider.
Evet, Güngör Üner ve Faik Arslan birlikte olduğu yıllarda Grup Seti birlikte götürdüler.
Bahrı yazısı mahzuni, yazı mahzuni.
Burada eski belediye başkanımız Necip Akbaş'la birlikte.
Bazen şerif olur, bazen mahzuni, bazen mahzuni.
Burada e, gelir şefliği, tavuk şefliği yaptığı yıllarda iş yeri arkadaşları
Bu
Faik Utku Bey, Faik Arslan abi, İbrahim abi, Hakkı Değerli abim ve sevgili kardeşim, arkadaşım Hüseyin Dinçer'le birlikteler.
İnsan hudey, melemiş gider.
Burada da bugünlerde T R T'de dizide oynayan e, sevgili Sami hemşehrimiz Sami, Sami Çelik ve oğlu Vedat.
Bu
Oğlu Vedat da şu anda Antalya'da aynı sanatını icra ediyor.
Hudey, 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 melemiş gider, Melemiş gider.
Evet, kısaca Faik abimi tanıttım sizlere. Ee, sürçülisanım olduysa affola. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.